Evet, herkese merhabalar arkadaşlar.
Günaydın.
Günaydın. Bugün günlerden pazar, gene Bıldırcın Merası'na geldim. Bugün yanımda Özdal hocam da var. Çünkü 1-2 saat bıldırcın avı yapacağız. Ondan sonra da
Palamut.
<laughs> palamut avına geçeceğiz arkadaşlar. Gene Karasu Devlet Avlağı'ndayız arkadaşlar. Oradan sonra Sakarya Nehri'nden denize açılacağız. 1-2 silah sesi geldi. Bakın silah seslerini duyuyorsunuz. Bıldırcın var gibi. Zaten bıldırcının son demleri. Bu sene bu bölgeye çok fazla bıldırcın gelmedi arkadaşlar. Şimdi işte Ekim ayında geçen hafta biraz vardı.
Kaldı mı? Sakin, sakin.
Bir tane bisküvit verelim. Şimdi bir yumurtasını verdim.
Ha?
Biraz da bisküvi midesini bastırsın. Fazla vermiyoruz arkadaşlar. Susamasın. Çünkü hava birazdan ısınacak. Göreceksiniz zaten. Dili dışarı çıkacak bir iki saat içerisinde. Evet, avımıza başlayalım.
Tamam, tamam. Otur, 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 otur. Bekle, bekle.
Tamam.
Bekle, tamam.
Fişeklerimizi koyalım. Arkadaşlar bıldırcına 10 numara atıyorum ben genelde. 10 numara, hatta 11 numara bile saçma.
Çalışıyor.
Bıldırcında evet, bence gayet güzel bir saçma. Evet. Evet.
Kampları da.
Gördüğünüz gibi avcı arkadaşlar, diğer avcı arkadaşlar kamplarını kurmuşlar.
Evet. Kamplarını kurmuşlar.
Evet. Avcılık güzel bir hobi arkadaşlar. Bülent kardeşimiz de Adapazarı'ndan gelmiş. Adapazarı avcılarından.
Tekrar hoş geldiniz diyorum.
Hoş bulduk.
Evet tabi Adapazarı'na bağlı olduğu için Karasu bizi hoş geldin diyerek karşılıyor.
<laughs> Aynen.
<laughs> Ben belki senden fazla geliyorum, buralıyım da.
İnşallah doğrudur, doğrudur. İnşallah işte kuşta çıkar da bugün güzel bir
Ama en genç köpeğimiz burada.
<laughs> Evet, arkadaşımızın köpeği arkadaşlar 4 aylık.
4 aylık Sindi.
İsmi ne? Şimdi dişi.
Yani dişi.
Maşallah kitap gibi.
İnşallah, inşallah işte artık bir şeyler olsun diye uğraşıyoruz. Daha erken ama bakalım artık.
Olur olur. Olsun, alırsın çulluk mulluk derken.
Ha.
Evet arkadaşlar, köpeğim gene sırra kadem bastı heyecandan. Şu anda tahmin ediyorum ki beni arıyor. Biraz sonra gelir herhalde. Bugün kuş güzel. Sürekli ateş ediyorlar. Bakın, duyabiliyorsanız sahilde avcı çok. Palamutçu da var. <laughs> Evet, sahilde bayağı ara ara avcılar dizilmiş. Şu anda bıldırcınları bekliyorlar arkadaşlar. Geçit yapacak olan bakın tepelerde. Denizden gelen çıkan bıldırcını karşılamaya bekliyorlar. Biz de burada çıkmış olan bıldırcınları birazdan arayıp bulacağız inşallah. Ama önce köpeğimi bulmam lazım gene. Leo! Bak böyle. Bu tarafa, bu tarafa değil. Gel.
Nereye gittin sen?
Enerjisinin bir kısmını boşa harcadı şu anda.
Boşaltıyor.
Oğlum bıldırcın var bugün. Bıldırcını harcayacaksın enerjini. Evet. Şimdi denizden çıkan bıldırcın arkadaşlar bu ereltiliklerde ve şu bıyıkların içerisinde oluyor genelde. Arayacağız şimdi. Evet, deminki arkadaş önümüzden gitti arkadaşlar. Önemli değil. Onun köpeği bizimkinden de acemi. Onun kaldıramadığını, bulamadıklarını biz buluruz. Fark etmez. Yani yarışmanın alemi yok arkadaşlar hiç. Bu yüzden köpeği de iyi yetiştirmek çok önemli. Köpeğin iyi olduğu zaman diğer avcıların bulamadığı kuşları av köpeklerinin ya da senin köpeğinin bulması lazım ki senin yani daha avantajlı bir şekilde avlanabilmen açısından bu önemli bir şey. Kalabalık avda. Kalabalık şekilde yapılan avlarda. Bakalım Leo'muz bıldırcınları bulabilecek mi bugün? Evet Leo bu tarafa. Bu tarafa. Bu tarafa. Evet. Çok güzel. Çok güzel atıyorlar. Leo. Diğer arkadaşın köpeği de geldi arkadaşlar. Acemi köpeği.
Leo da oraya gitmiş.
Nerede?
Onun yanındaki değil mi?
Leo! Haydi bak böyle. Bak. Biraz köpeğe sert komut vereceksiniz arkadaşlar. Bu acemilikte. Bak böyle. Bak sen.
Şu aşamada avlak hemen hemen çok uzakta olmalarına rağmen her tepede, her çalı yığının arkasında avcı gruplarını görüyorsunuz. Her yer avcı. Sık sık atışlar yapılıyor. Bizim ekip şu ana kadar çalışma kuş göremedik.
Haydi bak bakalım. Arkadaşlar sinekler Ekim ayında sivrisinekler çıkmaya başlamış. 15-20 gün sonra artık böyle buralarda rahatsız eder sinekler. Bak böyle. Haydi. Leo! Leo! Bak. Hani? Haniymiş oğlum? Hani oğlum? Aferin. Aferin. Haniymiş oğlum? Hani? Hani? Gel. Bak.
Haydi bak orada. Bak orada. Arkadaşlar bir tahtalı vurdum zannedersem. Gelmiş. Nasıl olduysa herhalde o da göç etti geldi. Düştü şu anda ileriye. Köpeğim şimdi onu arıyor şu anda. Bakın yanından geçti, göremedi hala. Bak böyle. Bak. Gel. Gel. Aha. Aha. Gel. Gel. Leo. Leo. Heh. Al da getir. Al da getir. Aferin. Gördü şu anda köpeğim Leo. Bakın fermada. Fermada kuşa.
Al gel oğlum. Al gel. Al.
Hadi babacığım kap. Kap. Aferin. Getir oğlum. Aferin. Arkadaşlar ilk kuşu sayılır. Bu kuşla ilk defa tanışıyor. Bakayım ben de merak ediyorum şimdi tam olarak ne olduğunu kuşun. Güvercin gillerden tahtalı, büyük ihtimalle üveyik değil, iri bir kuş. Aferin. Aferin. Evet, kuşu arkadaşlar ağzına alıp bana getirmesini sağlamam için gerekeni yapmam gerekiyor şu anda. İş bende yani. Kuştan ürkmemesi lazım. Kuşu sevmesi lazım. Aferin. Getir oğlum. Getir. Aferin babacığıma. Al da getir. Getir bakayım. Şimdi şöyle gidiyormuş gibi yapacağız arkadaşlar. Bakalım kuşu bırakıp gelecek mi yoksa alıp mı gelecek kuşu? Göreceğiz. Getir babacığım. Bakalım kuşu alıp gelecek mi? Getir. Aferin. Getir. Al da getir. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Diğer balıkçı, şataracı arkadaşlar balık yok diye geri döndü ama biz nasibimizi arıyoruz. Aslında denizde balık var ama çataraya gelmiyor herhalde. Bakın. Şurada sağdaki gırgır şu anda balığı sarıyor. Arkadaşlar görebiliyor musunuz bilmiyorum ama
Tespit ettiği balığı
tespit etti. Radarla balığı ileride tespit etti. Hızlı hızlı geldi. Balığın önünü sararak kesti arkadaşlar. Şu anda oradan kaç kasa balık alacak Allah bilir. Evet. Özgür Hocam nasıl alıyor bu balığı şimdi bu? Küçük botu indirdi önce.
önce arkada botu indirip ağı koyverdi.
Arkasına.
Büyük bir daireyle balığı çevirip kapıyı kapadı şimdi bak. Yani ağları üst üste bindirdi.
Peki ağın dibi yere değiyor mu şu anda?
Değiyor, değiyor.
Ya resmen hapsetti balığı ağın içine.
Evet. Kafa karışıyor bazen. Onu görüntü vermeden sarıyor, dolduruyor. Karışsın, düzeltiriz ya. Tamam. Ne zaman <laughs> şimdi çıktık.
Evet arkadaşlar, bot da şu anda ağın içinde çalkantı yapıyor, görebiliyorsanız.
Kalan çaparacılar geriye dönüyorlardı.
Sağa sola gidiyor, tam gaz.
Biz gelirken Sakarya'dan çıkarken.
İleri geri yapıyor.
Sakarya balığı yok diyorlar.
Balıkları ağa doğru kışalıyor.
Şey vardı, girdi.
Tamam. Öyle. Baştan şöyle şimdi bu sardığı zaman balığı bunda ağa vurup da ağa saplanması söz konusu değil.
Ha, öyle saplanmıyor mu voley gibi?
Yok. Bunda torba var. Büyük torbası var. Daireyi küçülte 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 altta da kurşun yakasında ayrı bir çekme işi var.
Ha, büzüyor altı.
Yani ağ küçüldükçe altı da toplanıyor.
Altı.
Küçüldükçe toplanıyor. En son bir torba gibi oluyor. Onu kaldırıp kaldırıp şey alıyor, tekneye alıyor.
Vinçle kaldırıyor. Balıkları boşaltıyor.
Balığı boşaltıyor.
Tabii ağın göz kalınlığı belli bir boydaki balıkları palamut ağı için.
Belli. Hamsi için farklı, palamut için farklı, lüfer için farklı, istavrit için farklı.
Evet.
Her avın sonra
Lüferi de sarabiliyorlar mı? Kaçırmadan. O içerideki bot ne yapıyor şimdi?
o dışarıya bıraktığı bot bu ağ toplamaya başlayınca sular çekiyor ya ağın üstüne doğru.
Evet.
Ağın üstüne gidip de bozmasın olayı diye tekneyi dışarıya çekiyor.
Tekne çalışmıyor mu?
Tekne çalışıyor şeyde ama kendisi ağın içerisindeyken o işi yapamaz.
Kendi...
Küçük tekne büyük tekneyi ağdan uzaklaştırıyor.
Şu anda büyük tekne gördüğünüz gibi ağın içinde mi şu anda büyük tekne?
Bekliyor şimdi. Yok. Yok. Ağ yan tarafında bekliyor.
He, yan tarafında. Bak geziyor.
Hazırlığını yapıyor.
Geziyor bak orada küçük tekne etrafında.
Çekmek için hazırlığını yapıyor büyük tekne. Çekmeye başladığı zaman küçük ayrılacak ondan.
Şurada sanki çırpıntı gibi bir şey gördüm ama yok, dalga herhalde değil mi? Dalga.
Hafif bir şey var. Dışarı rüzgarı esiyor.
Dalga sandım bir anda. Bu arada arkadaşlar Leo'muz
Keyfi yerinde.
keyfi yerinde diyelim. Pek yerinde değil ama gördüğünüz gibi bakın Leo'muzu.
Leo şu anda şaşkın hala.
Evet. Ben neredeyim diyor. Ne yapıyorum burada diyor. Leo. Leo. Babacığım. Ne oldu? Taşları çarptın ya. Taşları çarptın ya. Alışacaksın oğlum, tamam mı sen de? Alış. Evet, köpeği sosyalleştiriyoruz arkadaşlar. Bu çok önemli. Köpekle birlikte, çünkü bunlar av köpekleri, evde besleniyor genelde, yani bahçede besleniyor. Çoluğa çocuğa, eşe dosta akrabaya zarar vermemesi için böyle işte diğer av sahasına gidip gelirken avda vesaire sosyalleşmesi gerekiyor köpeğin, söz dinlemesi gerekiyor bir çocuk misali. Daha köpeğimiz 9 aylık, eğitiyoruz yavaş yavaş.
Teknemize de bindirdik bugün. Yani bazı günlerde yaz aylarında özellikle
Gerekli oluyor.
gezerken, şey yaparken, turlarken denize birlikte girer çıkarız inşallah. Bu arada hocam balık yakalayabileceğiz mi sizce?
Zayıf ihtimal ama balıkçılık bu, belli olmaz.
Belli olmaz değil mi? Arkadaşlar evet, oltamız suda neticede, size rast gelsin. Ve Özdal hocamın dediği gibi bakın balık orada, balığı sardılar. Yani şurada az ileride balığı sardılar. Kaç tane tekne balık yok diye geri döndü. Ya çaparaya vurmuyor balık, balık var. Şans işi, nasip işi arkadaşlar. Tekne de biraz büyük, radarları vesairesi gelişmiş tahminime göre balığı iyi tespit etti. Öyle değil mi Özdal hocam?
Tabii.
Evet. Arkadaşlar bugün balık yok. Sabahtan zaten belliydi, balıkçılar söylemişti. Özdal hocam da çaparayı topluyor. Ben sirti kamışımla biraz sirti denemesi yaptım balıktan umudu kesince. Fakat hiç kimse balık yakalayamıyor. Haberleşiyoruz. Gırgırlar sarıyorlar ama onlar tabii daha derine sarıyorlar. Dipteki balığa sarıyorlar vesaire. Onların sistemi farklı. O yüzden bugün balık yakalayamadık arkadaşlar. Sizlere balık gösteremeyeceğiz. En azından deniz gösterdik, güneş gösterdik, manzara gösterdik. Biraz muhabbet ettik Özgür Hocam'la.
Leo'yu gösterdik. Leo'yu.
Leo'yu gösterdik.
Leo'yu.
Leo'muz yatıyor bakın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videolarımızı beğeniyorsanız beğeni tuşuna basmayı lütfen unutmayalım. Kanalımıza abone olursanız bu tarzda videolarımızdan haberdar olursunuz arkadaşlar. Bildirimler gelir sizlere otomatik olarak. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz.